Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben bugün bebek evi yaptım. Onunla beraber evcilik oynayacağız. Evcilik oyuna başlamadan önce size bir evimin ilk sayfasını anlatayım. Burada çok güzel bir resim çizdim. Burada ağaç var. Burada üç tane bulut var. Burada gülümseyen bir güneş var. Burada da bir tane araba var. Çok çirkin yapmışım. Bazı şeyleri güzel çizemiyorum. Burada da ev var. Her neyse. Hemen geçelim evcilik oynamaya. Evet arkadaşlar. Burada bebeğimiz var. Değil mi? Çok tatlı, yatağında yatıyor. Burada gece resmi var. Bence gece resmi çizmem çok mantıklı olmuş bence. Çünkü gece yatağa yatıyoruz ya. Yiyoruz ya. Burada da kıyafet dolabımız var. Evet. Evcilik oyunumuza başlayalım. Evet. Sabah oldu. Bu arada arkadaşlar şey, ben bebeği keserken yanlışlıkla ayağı hasar gördü. Hasar gördü derken böyle küçük bir engellilik olmuş <laughs> olabilir. Ayak koptu. Yoksa burada bir tane daha ayağı vardı. Ben engelli olmasını istemem yoksa. E, biz engelli değilmiş gibi yapalım bence. Her neyse. Kıyafet dolabını açalım. Buraları zımbaladım ki kulüp gibi olsun. Bence çok mantıklı. Burada elbise var. Böyle disco, böyle eğlenceli partiler için uygun bir elbise. Tek kollu. Tek kollu elbiseleri seviyorum diye tek kollu yaptım. Bu da aynı şekilde tek kollu. Bu gömlek böyle üstüne kalp çizdim. Bembeyaz bir elbise. Aslında dört tane elbisem vardı. Burada tişört ve etek vardı. Onlar da kayboldu. Ama arkadaşlar bence biz ona elbise giydirmeyelim. Çünkü onun üstü de güzel. Böyle elbisesi var. Elbise mi artık etek mi diyelim, ne diyelim. Burada tüş, e, tüş, sıfır kol diyelim. Altında da etek var diyelim, bence güzel. Evet arkadaşlar. Bebek burada dursun. Arka sayfaya geçelim. Ay. Evet. Burada banyo var. Böyle lavabo var. Birazcık değişik yapmışım. El yıkama lavabosu. Burada da klozetimiz var. Klozetin kapağını açıyoruz. Bebişim gel buraya. Gel. Çişin var mı senin? Gel yap. Evet, bitti. Tuvaleti ve elini yıkayalım. Yüzünü de yıka. Tamam.
Evet, şimdi geldik biz mutfağa. Şimdi buraya otur. Tamam mı? Usluca otur buraya. Ben arkadaşlara birazcık buraya anlatacağım. Arkadaşlar şey e, masayı süsledim. Böyle renkli renkli şeritler çizdim. Şu tarafa da aynı şekilde. Buraya bir kalp çizdim. Pembe mi, mor mu artık hangi renkse. Bebek evi yazdım. Buzdolabında da aynı şekilde siyah kalp, içinde bebek evi yazdım. Evet, kahvaltı yapacak. O yüzden kahvaltıya uygun yemekler verelim kıza. Yoksa zehirlenmesin. Buzdolabındaki yiyecekleri de anlatayım size. Dur. Durun. İlk önce buraya patates kızartması yapışmış. Ne çıkmış? Görmedim. Hı. Evet. Açalım dolabı. Burada bir tane armut var. Burada köfte var. Kahverengim yok diye siyah boyadım. Burada çilek çizdim. Buraya yumurta çizdim. Yumurta verebiliriz. Burada limon çizdim. Burada pasta var. Burada havuç var. Burada üzüm var. Üzüm çok benzemiş değil mi? Böyle morla pembeyi karıştırdım ki güzel olsun. Burada domates var. Ben bile anlayamadım ama burada domates çizmek istedim ya. Hatırladım. Burada patates kızartması var. Burada elma. Burada da böyle sebze yemeği karışık. Evet. Ona yumurta verelim. Gel yumurta. Evet. Burada da patates kızartması. Evet. Şimdi hangisini yemek istiyorsun ilk? Dur ben o piti piti yapayım. Veya gözümü kapatıp seçeyim. Yine. Yumurta çıktı. İlk yumurta yiyecek. Evet. Ye bakalım. Aferin sana, yumurtayı bitirdin. Ne patates kızartmasını da bitir. Yüzü gözükmüyor. Çünkü çok koyduk. Evet, patates kızartmasını da bitirdin. Ufak afacan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bebek evinin başka sayfaları yok. Ee, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.